Merhaba değerli izleyiciler. Kanal 68 Televizyonu haber merkezimiz tarafından hazırlanan haberlerle karşınızdayız. İlk haberimizle başlayalım. Aksaray İl Tarım Müdürü Necdet Demir, son günlerde yaşanan yoğun yağışlar ve dolu nedeniyle tarım alanlarında meydana gelen zararlar hakkında açıklamalarda bulunarak sigorta yapımının önemine dikkat çekti.
İlimizde 23 ve 28 Mayıs tarihlerinde bölgesel olarak iki dolu yağışı meydana gelmiştir. 23 Mayıs'taki dolu yağışında Ekecik bölgesindeki Yalman Köyü, Alayhanı, Bebek tarafındaki arazilerimizde yaklaşık 2000 dekar bir arazimizde bir dolu hasarı meydana gelmiştir. Bunun yanında Alayhan'da bir evin deposunda 100 çuval civarında bir arpaya su basması sebebiyle burada da arpalar kullanılamaz hale gelmiştir. 28 Mayıs tarihinde de Hasan Dağı bölgemizdeki Armutlu, İncesu, Taşpınar, Dikmen, Helvadere, Karkın bölgelerinde ciddi bir dolu yağış olmuştur. Taşpınar bölgesinde zarar hafiftir ama Helvadere ve Garkın bölgesindeki özellikle o bölgelerimizin bağ bölgesi yaklaşık 400-500 dekar civarında bir bağ alanımızda ciddi hasarlar oluşmuştur. Bunun yanında ilimizin önemli çilek üretim merkezlerinden birisi olan Helvadere'de de yaklaşık 60 dekar civarında bir çilek bahçemizde hasar meydana gelmiştir. Yani toplam ilimizde şu anda yaptığımız tespitlere göre yaklaşık 7 ile 8 bin dekar civarında bir alanda dolu yağışından etkilenme vardır. Bu bölge bölge değişmekle beraber yani %2-3'ten %50-60'lara varan oranda zararlar meydana gelmiştir. Bununla ilgili arkadaşlarımız arazide hasar tespit çalışmalarına devam ediyor. Burada küresel iklim değişikliği ve mevsimlerde meydana gelen kaymalardan dolayı bu doğal afetler artık sadece ilimizde değil, bölge genelinde, hatta ülkemiz genelinde sık sık bu dolu yağışlarıyla veya doğal afetlerle karşı karşıya gelmekteyiz. Örneğin Nisan ayında hava sıcaklıkları ilimizde 32 dereceleri bulurken Mayıs'ın başlarında hava sıcaklığının eksinin altına düşmesi nedeniyle bazı bölgelerimizde soğuk zararı da görülmüştür. Benim buradan çiftçilerimize tavsiyem şu olacaktır. Bu doğal afetler artık dünyamızın bir kaderi. Bunun önüne geçilmesi çok zor. Çünkü biz bir fabrika değiliz. Kapalı bir alanda bir üretim yapmıyoruz. Bizim üretim alanımız, çalışma alanımız açık arazi. Ve bu iklim değişikliği ve küresel ısınma nedeniyle de bundan sonra da bu tabii afetlere sık sık maruz kalacağız.
Burada çiftçilerimizin ürünlerini ve gelirlerini garanti altına almalarının tek bir yolu var. Bu da ürünlerini ve hayvanlarını tarım sigortalarıyla, yani TARSİM dediğimiz sigortayla sigortalatmaları. Ben size basit bir örnek vereyim. Mesela kuraklıktan dolayı bize birkaç yerden şikayet geldi ama aynı bölgede 2 gün sonra dolu afetinden dolayı bir şikayet geldi. Yani afetlerin ardı ardı kesilmiyor. Kuraklıkta bugün ilimizde yaklaşık bir dekar hububatın sigorta bedeli 140 lira. Yani bu da baktığımız vakit, bunu arpa olarak düşündüğümüz vakit 15 ile 20 kilo arasında bir arpaya karşılık gelen bir miktar. Ama diyelim ki dekarda 300 dekarlık 300 kilogramlık bir ürün aldığımızı düşünelim. Bu 300 kilogram arpanın değeri bugün itibariyle yaklaşık 2500 lira. Yani biz 140 lira bir bedel ödemek kaydıyla elimizdeki 2500 liralık bir ürünü sigorta yaptırabiliyoruz. Tabii geçmiş zamanlarda yani çok büyük afetlerde devletimizin mutlaka yardımları oldu. Burada da vatandaşlarımız işte devletin bir katkısı yardım olacak mı diyor. Burada son çıkan genelgeye göre sigorta kapsamında meydana gelen doğal afetlerden dolayı meydana gelen hasarlarda herhangi bir ödeme yapılmayacak. Tabii önümüzdeki günlerde herhangi bir başka bir uygulama yapılırsa orada da biz vatandaşımızın her zaman yanındayız. Benim son sözlerim çiftçilerimize özellikle hem hayvanlarında hem de açık alandaki ve kapalı alandaki seralarda dahil üretim yaptıkları alanları tamamen sigorta yaptırmaları. Çünkü bu işin artık bir geri dönüşü yok. Ülkemiz yani sürekli bu iklim değişikliğinden dolayı doğal afetlere maruz kalmakta. Burada da çiftçimiz gelirini garantine almak için mutlaka bir kısım sigorta bedeli ödeyerekten ürünlerini sigorta ettirmeli. Zaten devletimiz de yapılan her türlü sigortanın %50'sini karşılıyor. Burada bizim tek şeyimiz, burada sigorta yaptırmadaki tek istediğimiz şey arazinin ÇKS'ye kayıtlı olması. Arazi ÇKS'ye kayıtlıysa, yaptığı hayvancılık yapıyorsa, eğer yaptığı hayvancılık hayvan kayıt sistemine kayıtlıysa her çiftçimiz ürününü ve hayvanını sigorta yaptırabilir. Ben buradan çiftçilerimize tekrar geçmiş olsun diliyorum. Yaklaşan hasat sezonunda da inşallah bundan sonra daha büyük bir afetlere maruz kalmadan kazasız belasız yeni hasat sezonuna ulaşmayı diliyorum.
Aksaray'da jandarma ekipleri kanadı kırık baykuşu kurtardı.
Hasan Dağı'nda rutin devriye görevi ifa eden İl Jandarma Komutanlığı Çevre Doğa ve Hayvanları Koruma Timi çalılıkların arasından gelen bir kıpırdama gördü.
Ne olduğunu anlayamayan ekipler araçtan inerek çalılıklara doğru hareket etti. Kıpırdayan çalıların arasında çırpınan baykuşu gören jandarma ekipleri hemen harekete geçerek baykuşu çalıların arasından çıkartarak kurtardı. Baykuşun uçamadığını fark eden ekipler kanadının kırık olduğunu tespit etti. Baykuşa su ve yem veren ekipler daha sonra durumu Aksaray Doğa Koruma ve Milli Parklar Müdürlüğü'ne bildirdi. Baykuş Doğa Koruma ve Milli Parklar ekiplerine teslim edilirken tedavi altına alındığı, sağlığına kavuşmasının ardından doğaya salınacağı öğrenildi.
Ortaköy Yunus Emre Organize Sanayi Bölgesi'nde düzenlenen arsa tahsisi töreninde 25 yatırımcıya sanayi parsellerinin tahsisi gerçekleştirildi.
Ortaköy Yunus Emre Organize Sanayi Bölgesi'nde düzenlenen arsa tahsis töreninde 25 yatırımcıya sanayi parsellerinin tahsisi gerçekleştirildi. Yunus Emre Kültür Merkezi'nde düzenlenen törene Aksaray Valisi Mehmet Ali Kumbuzoğlu, İlçe Kaymakamı Ahmet Karatepe, İlçe Belediye Başkanı Ahmet Koyuncu, Aksaray Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Ahmet Koçaş, Yunus Emre Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu üyeleri ile yatırımcılar katıldı. Vali Mehmet Ali Kumbuzoğlu törende yaptığı konuşmasında Ortaköy'ün Aksaray'ın incisi, en büyük ilçesi olması bakımından da çok önemli bir yeri olduğunu söyledi. Ortaköy'ün ulaşım lojistik bakımından jeopolitik konuma dikkat çeken Vali Kumbuzoğlu, Ortaköy'de girişimci vasfı taşıyan heyecanlı iş adamlarını gördüğünü, burada aynı heyecanı kendisinin de yaşadığını belirtti.
Takip ediyoruz. Seçim öncesi Cumhurbaşkanımız Aksaray'da yaptığı konuşmada da ifade ettiler yani. Hem Antalya hızlı treni var, bağlantı yolları Konya, Kayseri, Nevşehir. Hem de yük treni hakikaten OSB için çok önemli. Yani Ortaköy otobana yakın olması hasebiyle Mersin Limanı'na ve İskenderun Limanı'na yakınlığı bence girişimciler için çok önemli bir nokta. Biz bunu özel olarak üzerinde eğileceğiz. İnşallah imkanlar çerçevesinde, tabii devletin yatırım planlarını biliyorsunuz. Tasarruf tedbirleri var bu ara. Enflasyonla mücadele, sabır. Sabırlı olmamız gerekiyor. Ama devletimiz o anı yakaladığı anda Allah'ın izniyle biz OSB'yi güçlü kılacak en önemli unsurun yük treni olduğuna inanıyoruz yani. Dünya piyasalarına ihracatı geliştirme noktasında şu anda ihracat 1.3 milyar dolar civarında. İstanbul ve o civarlar herhalde 1.8 milyar dolara dayanmış diye düşünüyorum ben. Biz bunu işte böyle ihracatı da artıracak şekilde Ortaköy'ün lokomotif olacağına inanıyorum ben. Gerçekten buna inanıyorum.
Aksaray'ın en büyük ilçesi olduğunu biz icraatlarla, OSB ile, burada yapacağımız istihdamla inşallah bunu hissettireceğiz. <clears throat> Yatırımcılarla beraber bunu yakalayacağız Allah'ın izniyle. Şu anda 25 yatırımcı inşallah dahil ediyoruz ve geri kalanı da 54'e tamamlayacak şekilde belki talepler çok daha fazla olursa genişlemeye de imkan olacak bir alanımız var şu anda. Aynı Aksaray'da olduğu gibi bunu hep birlikte göreceğiz. Tabii vatandaşımızın da buna inanması lazım. Bizim vatandaşlarla çok iç içe bu kararları vermemiz gerekiyor. Anlatmamız gerekiyor. Değerli dostlar, vatandaşlar her zaman bilgi bekler. Yani şehrin dinamizmi konusunda onları aydınlatmak gerekiyor. O da bizim işte kaymakamımıza, belediye başkanlarımıza, muhtarlarımıza, sivil toplum kuruluşlarımıza büyük görevler düşüyor. En başta valilik olarak bizlere çok büyük görevler düşüyor. Biz bu heyecanı vatandaşlarımızın yüreğinde, duygularında, kalbinde oluşturmasak mesafe alamayız kesinlikle. Vatandaşımız bu heyecanı hissetmesi gerekiyor. Arada bir gezdirmek gerekiyor, tanıştırmak gerekiyor, seminer, konferanslar yapmak gerekiyor. Zaten gelişmiş toplumların en önemli özelliği yönetimle vatandaş arasında olan sıkı diyalogdan geçiyor değerli dostlar. Bunu yapmamız lazım. Girişimcilerimiz de kendi aralarında bir tanışmışlık olması gerekiyor. O heyecanı onlarda da görmemiz gerekiyor.
Aksaray Ziraat Odası Başkanı Emin Koçak, son günlerde yaşanan yoğun yağışlar ve dolu nedeniyle tarım üreticilerinin zarar gördüğünü belirterek ekiplerin zarar tespit çalışmalarının hızla devam ettiğini söyledi.
Evet, öncelikle tabii ilimize, ülkemiz genelinde çiftçilere geçmiş olsun diyoruz. Tabii bahar yağmurları dediğimiz yağmurların neticesinde diğer illerde olduğu gibi de ilimizde de bazı bölgelerde tolu yağış oldu, lokal yerlerde. Tabii bu üreticilerimize zarar verdi. Şu anda tam ürünlerin olgunlaştığı zaman arpanın, buğdayın, işte meyvenin, sebzenin şu anda 8-10 tane köyümüzde üreticilerimizde zarar var. Tabii biz buralara İl Tarım Müdürlüğümüzle beraber gittik, baktık. Bundan sonra da İl Tarım Müdürlüğümüzün ekipleri buralarda üreticilerimizin ne kadar zarar gördüğünü tespit edip rapor haline getirip gerekli makamlara iletilecek. Tabii buna yapabilecek bir şey yok. Allah'tan Üreticilerimize tekraren geçmiş olsun diyoruz ama bizim şunu yapmamız lazım artık. Kesinlikle Tarsim sigortası yaptırmamız lazım. Tarsim sigortası, işte sigorta yaptırmasak ne oluyor? İşte bir sene iki sene tolu vurmuyor. Ama bir bakıyorsun senenin birinde tolu vurduğunda ürettiğimiz yıl 12 ay beklediğimiz emeğimizin karşılığı ürünü alacağımız sırada tolu geliyor, vuruyor, tüm sermayemizi, emeğimizi alıp götürüyor. Yani sigorta yaptırırsak hem hasatımızı, hem ürünümüzü, hem de geleceğimizi sigorta etmiş oluyoruz. Burada çiftçilerimiz kesinlikle sigorta yaptırmalarını istiyoruz biz. Hem kendi için, hem çocukları için, hem ürünü için boşta kalmamış olur. Tabii tolu yağışına da dediğimiz gibi iklimler değişiyor. Son yıllarda olmaz diyorsun, yağmaz diyorsun. Bir bakıyorsun belirli bir bölgeye tolu yağdığında o bölgede ne kadar ürün varsa yerle bir ediyor. Buna yapabilecek bir şey yok. Tek çare dediğim gibi sigorta. Tabii Nisan yağmurları bu sene ilimizde şükürler olsun. Beklemediğimiz, yani tabii Allah'tan umut kesilmez de yağmur altın değerinde. Bu sene bahar yağışımız çok iyi oldu. Geçtiğimiz yıllarda kuraklık oluyordu. Ama şu an yağan yağmurlar üreticimizin cebine %30 karı oldu. Yani en azından 2-3 sulamayı yaptı yağmurlar. Üreticimiz de burada bu konuda rahatladı. Üreticimize çok faydası oldu. Ekinde olsun, şeker pancarında olsun, ayçiçeğinde olsun. İşte çıkıyoruz, sizler de geziyorsunuz köylerde. Her sene bu zamanlarda Aksaray'ımızda dağda, bayırda otlar kuruyordu. Ama şu anda gezdiğimizde dağda, bayırda otlarda kuruma yok. Yeşerme var. Bu da ne yapıyor? Tarım ve hayvancılığa ciddi şekilde fayda sağlıyor. Şu anda koyunlarımız, sığırlarımız dışarıda yayılıyor. Dediğim gibi otlarda kuruma yok, yeşerme var. Yağmurun asla zararı olmaz. Ama tabii lokal tolu yağışı da oluyor. Buna da dediğim gibi hani yapacak bir şey yok, sigorta yaptırmak lazım.
Aksaray Belediyesi tarafından Atatürk Bulvarı üzerine yapılan yaya üst geçitinde çalışmalar devam ediyor.
Şehrin ihtiyaçlarını çözüme kavuşturmak için yeni projeler hayata geçiren Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer, Atatürk Bulvarı'nda trafik ve yaya güvenliğini arttırmak için üst geçit projesini hayata geçirdi. Atatürk Bulvarı üzerinde şehir merkezi ile Ereğli Kapı Mahallesi arasında yaya ulaşımını kolaylaştıracak ve güvenli hale getirecek olan yaya üst geçidi ile ilgili değerlendirmelerde bulunan Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer, yaya üst geçidine ait ana taşıyıcı kolonların montajının ilk etabının tamamlandığını aktardı. Korkuluk ve merdiven imalatının başladığını söyledi. Belediye Başkanı Dinçer, üst geçidin yapılacağı noktada daha öncesinde altyapıda yer alan su kanalizasyon ve enerji hatlarının deplase çalışmaları yapıldığını hatırlatarak, Üst geçidin yapıldığı noktada oluşabilecek trafik yoğunluğunu önlemek için trafik kesici çalışmaların gece boyunca sürdüğünü de ifade etti.
Aksaray Damızlık Koyun Keçi Yetiştiricileri Birliği Başkanı Mahmut Aktürk, bölgedeki yoğun yağışlar ve dolu nedeniyle meydana gelen zararlardan korunmak için üreticilerin sigorta yaptırmaları gerektiğine dikkat çekti.
2024 yılı yağış açısından oldukça fakir bir yıl olarak geçti ama bahar aylarıyla birlikte yağışlar geldi. Ama tarım arazilerinde ciddi bir tahribat da oldu. Özellikle Kutlu, Armutlu, İncesu, Altınkaya ve sulama imkanı olmayan arazilerde bir verim kaybıyla karşı karşıyayız. Bazı tarlalara biçer bile giremeyecek durumda. Allah çiftçimizin, hemşehrilerimizin yardımcısı olsun. Tabii yağışlar Nisan ve Mayıs aylarında yoğun olarak yağıyor Allah'a şükür. Hayvancılıkla ilgili ciddi sıkıntılarımız yok. Meralarımıza düşen yağmurlar hem ot kalitesini hem ot yüksekliğini artırdığı için bu sene geçen yıllara göre çok daha iyi bir merayla karşı karşıyayız. Hayvanlar geçen yıl ve önceki yıllara göre performans olarak da oldukça iyiler. Bu sene bunu kurbanda da hissederiz. Hiç yem vermeden sadece merada otlamasıyla birlikte oldukça et yönünden iyi noktaya geldiler. Tabii bazen sel felaketi, dolu felaketiyle kısım kısım karşılaşıyoruz. İşte dün evvelsi gün yine yağışlarda dolu felaketi oldu. Ondan önce oldu. İşte Akçakent, Karacaören köylerinde, yukarıda Nevşehir yolunda oldu. Ülkemizin diğer illerinde de oluyor bu. Üreticilerimize, hemşehrilerimize geçmiş olsun diyoruz ama işte bu Tarsim meselesini sadece dolu yağışlarında değil de her zaman hatırlamak gerektiğini düşünüyoruz. Hem tarımda hem hayvancılıkta devletin çok ciddi anlamda da bu tarım sigortasına desteği var. %50'sini devlet karşılıyor. Mesela ayçiçeğinizi, pancarınızı sigortalatıyorsunuz ve para da almıyor. Harman sonu ödemeli sigorta yaptırıyor. Bunun yarısını da devlet ödüyor. Ama bunda bir ÇKS sorumluluğu var. Ben bunu çok doğru görmüyorum işin doğrusu. Eğer tarla varsa, ürün varsa, bu da tespit edilebiliyorsa, ÇKS'de hissedarlar var. Kimisi Almanya'da, kimisi İngiltere'de, dede ölmüş, baba ölmüş. Yani ÇKS yaptıramıyor. ÇKS yaptıramadığı için zaten destek de alamıyor. Bir yandan da bu tarım sigortasında da faydalanamıyor. İşte bunda da ilgili çalışmalar yapılması gerekir diye düşünüyorum ama ÇKS olanlara, özellikle Ziraat Bankası'ndan, Tarım Kredi Kooperatifi'nden zaten kredi alanlara devlet bunu mecburi koşuyor. Ya kredi alırken bunları sigortalatmak zorundasın ki ürün garantiye almak istiyor ki kredi alıyorsun. Neye karşılık kredi alıyorsun? Kapıdaki koyuna karşı kredi alıyorsun. Koyun ölürse işte sigorta yaptırıyorsun. Bir mağduriyetin olmuyor. Devlet de alacağını alıyor işte. Veya tarladaki pancara, şeker pancarına, ayçiçeğe, arpaya, buğdaya sigorta yaptırıyor. İşte ürün karşılığı oraya borçlanmış oluyorsun ki ürün de ödemesini garanti altına almış oluyor. İşte böyle felaketler olduğu zaman doludur, seldir, yangındır, bu felaketler olduğu zaman da üretici aslında mağdur da olmuyor. Belki 3.30 paraya çok düşük maliyetlerle sigorta primleri var. Ama Allah başa vermesin, bir felaketle karşılaştığı zaman çok ciddi anlamda da üreticinin menfaatine olan bir durum. O yüzden buradan bir kez daha Sadece dolu, yangın, sel olduğu zaman aklımıza gelmesin. Hani biz toplum olarak ölümü sadece mezarlıkta hatırlıyoruz. Bunun gibi sigortayı da sadece dolu, sel, yangın olduğu zaman, başımıza bir felaket geldiği zaman hatırlamayalım. Bunu mutlaka bir alışkanlık haline getirip her yıl yaptıralım ki zaten çok ciddi bir maliyeti de yok. İşte bugünlerde o sigortası olanların hiçbir sıkıntısı olmayacak. Gelecek tarım eksperleri kontrollerini yapacak, raporlarını hazırlayacak ve belki 1-2 ay içerisinde de 7. ayda, 8. ayda, 10. ayda elde edeceği ürünün parasını bile erkenden almış olacak. Bu çok ciddi bir üreticinin lehine olan bir şey. O yüzden herkes tarım sigortasını mutlaka yaptırsın diyoruz. Tabii tarım ve hayvancılık şehrimiz. Bunlarla ilgili tabii güzel işler de oluyor. Bazen felaketler de oluyor. İnsanın hayatında var bunlar. O yüzden bunlarla bundan sonraki süreçte de karşılaşacağız gibi duruyor. Rabbim daha büyük felaketler vermesin diyorum. Teşekkür ediyorum.
Aksaray Belediyesi vatandaşlara kaliteli ve konforlu ulaşım imkanı sunmak için yollarda baca yükseltme çalışmalarına başladı.
Şehir genelinde kaliteli belediyecilik hizmetleri sunmak için birçok çalışma gerçekleştiren Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer, belediye ekiplerine verdiği talimatlarla yollardaki kanalizasyon ve telekom bacalarının yol seviyesine yükseltilmesini sağlıyor. Yollarda başlatılan baca yükseltme, asfalt kotuna yükseltilmesi, montaj işlemi, bakımı ve asfalt ile sıkıştırılması işlemlerini kapsamaktadır. Aksaray Belediyesi ekiplerince öncelikle yoğun olarak kullanılan bulvar ve caddelerde bulunan bacaların yükseltilmesine başlanıldı. Şehir genelinde belirlenen 50 caddede bulunan 600 noktadaki bacalar yol kotu seviyesine yükseltiliyor. Baca ve ızgaraların asfalt kotuna yükseltilmesi çalışmalarında 5'lik, 10'luk ve 15'lik bilezikler kullanılıyor. Bacalar ve ızgaralar çevresine yerleştirilen bilezikler sıcak asfalt ya da beton maddeleriyle sıkıştırılıyor.
Sırada hava durumu. Haber merkezimiz tarafından hazırlanan haberlerle karşınızda olduk. Tekrar görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.